Sağlığım için her şeyin kadın sağlığı ve tüp bebek köşesinde bu hafta kadınlarda düşük yumurta rezervini ve bunun kısırlığa etkilerini ve tedaviye yaklaşımı konuşacağız. Bu konuda bize İstanbul Kadın Sağlığı ve Tüp Bebek Merkezi'nden kadın doğum ve tüp bebek uzmanı operatör doktor Suzan Gençsoy bilgi verecek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Ee, sevgili izleyiciler, eğer e, siz de çocuk sahibi olmak istiyorsanız, özellikle siz sevgili kadınlar, e, dok- gittiğiniz doktordan e, düşük yumurta rezerviniz olduğuna dair bir e, tanı aldıysanız özellikle bu bölümü dikkatle dinlemenizi tavsiye ediyorum. Sorularınız için de iletişim bilgilerimiz ekranlarımıza geliyor. Öncelikle sohbetimize sorunu tanımlayarak başlayalım. Düşük yumurta rezervi dediğimiz e, durum nedir? E, nasıl bir tablodur düşük yumurta rezervi?
Şimdi e, aslında bu e, oldukça yeni bir teşhis. E, son dönemlerde biz buna çok önem veriyoruz. E, kadınlar e, doğu, doğduklarında, hani bir kız çocuğu doğduğunda yumurtalığın içerisinde belli bir sayıda yumurta vardır. Her iki yumurtalıkta ortalama iki üç milyon civarında yumurta vardır. Ve bu e, genç e, blue çağına geldikte, geldiği zaman bu yumurta sayısı dört yüz bine falan düşer.
Hı hı.
E, yıllar içerisinde kadınlarda yeni yumurta üretimi olmaz hiçbir zaman. Ancak bu yumurtalar sürekli azalır. E, normal doğurganlık çağında e, yumurtlamayla birlikte ayda bir veya iki tane yumurta büyür, olgunlaşır ve çatlar. O, o zaman da e, döllenme olursa gebelik oluşur. Gebelik oluşmazsa da normal e, siklusta adetini görür.
Hı hı.
E, ancak bir iki tane yumurta gelişiyor ve bunun yanında belli bir süre, belli bir sayıda yumurta da zaten yok oluyor. Eriyor, gidiyor.
Hı hı.
E, o yüzden e, bu sayıca e, yumurtalar giderek giderek yıllar içerisinde azalır ve menopoz yaşına geldikten sonra yumurtalar tükenir.
Evet.
E, ve bunun bir e, şeyi vardır, bir e, e, ortalama yaşına göre beklediğimiz bir e, oran vardır, bir yumurta sayısı vardır.
Hı hı.
Ve biz bunu ultrasonda ve bir takım hormonal testlerle tespit edebiliyoruz. Ve beklediğimiz sayıca yumurtanın altında e, tespit ettiğimiz zaman yumurta rezervin azaldığını e, görebiliyoruz.
Böyle bir durumda da e, kadına uyarı veriyoruz. Eğer ki çocuk düşünmüyorsa bu dönemde, yani bu çocuk arzusunu çok fazla ertelememesi için bir takım önlemler alması gerekiyor. Veya e, eğer ki evli değil ise e, bunun için bir takım yöntemlerle yumurta dondurma teknikleriyle yumurta dondurabiliyoruz.
Peki bir kadında neden yaşa bağlı tabii ki yumurta rezervi azalıyor ama daha genç bir yaştaki bir kadında yumurta kapasitesi neden azalır?
Şimdi birçok sebebi olabilir. Çoğu zaman da sebebini tespit edemiyoruz. Ancak e, bazen genetik olarak ailede anne, teyze erken menopoza girdiyse yani bu kadında da çok sık rastlanabiliyor. Özellikle son dönemde çok çok sık rastladığımız bir şey. E, bunun yanında e, özellikle herhangi bir e, kanser tedavisiyle alakalı radyoterapi veya kemoterapi gördüyse e, bu tabii ki yumurtalığın etkisine de çok e, harap edici bir etkisi var. Yumurta rezervi e, neredeyse sıfırlanıyor. E, bunun yanında e, bazen bir takım otoimmün hastalıklar var. E, sebebi bilinmeyen ancak e, tiroidit olabilir. Hashimoto tiroiditi veya şeker hastalığı, diyabet. E, bunların e, oluşumunda e, bir takım e, teorilere göre bu yumurta e, hücresini vücut yabancı gibi algılayıp onları yok etmeye başlıyor. Böyle bir sonuç itibariyle yumurta sayısı giderek azalıyor. Son dönemde çok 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 sık rastlıyoruz. Yani özellikle böyle otuzlu yaşlarda kadınlar da hiçbir şekilde bunu genelde anlamıyor. Çok ileri dönemde artık yumurtalar sınırlı sayıda kaldığı zaman adet düzensizliği başlayabiliyor. Ancak azaldığı zaman bunu hiçbir şekilde fark etmiyor. Normal adet gördüğü için bunu tahmin de edemiyor. O yüzden bir yılda bir kere veya iki yılda bir kere bir doğurganlığını tespit etmek için normal bir kısırlıkla uğraşan bir jinekoloğa başvurup veya bir takım testlerle bunu tespit edebiliyoruz.
O belirttiğiniz testler nelerdir? Mesela diyelim ki bir genç yaşta bir kadın otuzlu yaşlarda bahsettiğiniz gibi yumurtalık kapasitesinin değerlendirilmesini istiyor. Henüz hayatında hayatını birleştireceği, bir evleneceği bir kişi de olmayabilir hayatında. Ya da evli olabilirler, çocuk sahibi olmayı düşünmeyebilirler.
Evet.
Ne tür testler istiyorsunuz?
Şimdi biz normalde e, ultrasondaki muayenelerimizde e, yumurtalığın içerisinde yumurta taslaklarını görebiliyoruz. Folikül diyoruz biz bunlara. Ve bunların sayıca e, bakıyoruz ki beklediğimizden daha az olduğu zaman tabii ki bu tanıyı e, koyabiliyoruz. Ancak bunu teyit etmek için e, son dönemlerde çok e, iyi bir e, diagnostik kriter olan bir test e, tespit edildi ve bunu çok sık kullanıyoruz ve çok değerli buluyoruz. Antimüllerian hormon e, seviyesine bakıyoruz. Bu kandan alınan bir test. Kandan bakılıyor. A M H deniyor, antimüllerian hormon. Ve bunun seviyelerine göre e, biz bu beklediğimiz görüntüye göre e, bu değer düştüyse eğer, belli bir seviyenin altında, özellikle birin altında düştüyse biz bunu e, teşhisini koyup ve e, buna e, bundan sonraki dönem içerisinde e, uyarıda bulunuyoruz ve bir takım tavsiyelerde bulunuyoruz.
Peki şimdi kısırlıkla ilişkisi nedir? Şimdi çok sık görmeye başladık, özellikle genç yaştaki kadınlarda dediniz düşük yumurta rezervi sorununu. Bunun kısırlığa etkisi ne olabiliyor? Yumurta rezervi düştükçe tüp normal yolla herhalde gebelik ihtimali de azalıyor. Tüp bebeğin başarı şansı da mı azalıyor?
Şimdi aslında e, yumurta rezervinin azalması normal yoldan başka bir sebep yok ise gebe kalamayacak anlamına gelmiyor.
Hı hı.
Ancak bu süreç başladığı zaman bu sürecin geri dönüşü yok.
Hı hı.
E, bu süreç e, çok bir iki yıl içerisinde de ilerleyebilir, yumurtalar bitebilir. Bu beş altı yıl da sürebilir. Bunu biz bilemiyoruz. Ancak bu süreç başladığı zaman biz sadece e, gebelik arzusunu ertelememesi için bir uyarı yapıyoruz.
Evet.
Tabii ki bunun dereceleri var. Eğer ki gerçekten de çok ileri derecede azaldıysa, sınırlı sayıda yumurta kaldıysa e, muhakkak bir şekilde şansı yüksek bir yöntemle, özellikle bir de yaşı kırklara yaklaştıysa e, şansı yüksek bir yöntem kullanıp bir an önce gebe kalmasını sağlamamız gerekiyor.
Hı hı.
E, bazı durumlarda tabii ki o dönemde gebelik istemiyorlar. E, kariyer olabilir, başka bir sebep olabilir. Bazen de e, evlilik yoktur, e, düşünmüyordur.
Hı hı.
E, böyle bir durumda e, tüp bebekle e, embriyo oluşturup bunları saklayıp dondurabiliyoruz. Veya evlilik değilse, yok ise e, yumurta dondurabiliyoruz.
Hı hı. Peki o zaman biraz bunları açalım. Bunlar çünkü tıp teknolojisinin geldiği noktada son yıllarda giderek yaygınlaşan uygulamalar. Öncelikle yumurta nasıl toplanır ve nasıl dondurulur? Bu ağrılı bir işlem midir? Anestezi gerekebilir mi? Ne kadar sürer? Hastanede yatmayı gerektirir mi? Ee, Türkiye'ye gelecek, yurt dışından olacak hastalar da bunun için ne kadar zamanlarını ayırmalılar?
Evet, şimdi güzel bir soru. Yani e, yumurtaları e, toplamadan önce e, biz bu tedaviyi e, siklusun başında başlıyoruz. Adetin ikinci veya üçüncü gününde. E, bir takım ilaçlarla bu biz bu yumurtaları büyütüyoruz ve olgunlaştırıyoruz. Ve bu süreç ortalama e, sekiz ila on iki gün sürüyor.
E, yumurta takibi yapılıyor ve e, zaman zaman üç dört günde bir ultrasonda bakıyoruz yumurtaların boyutlarına. Aynı anda da hormon seviyesine bakıyoruz, yumurtalar olgun oldu mu olmadı mı diye. Bu ortalama on on iki gün sürüyor. Ondan sonraki süre içerisinde bir özel bir iğne ile bunların olgunlaşmasını sağlıyoruz ve yumurta toplama işlemine geçiyoruz. Yumurta toplama işlemi genelde çok kısa süreli bir sedasyon dediğimiz, derin sedasyon dediğimiz ve kısa süreli bir anestezi altında yapılıyor. Ortalama on beş yirmi dakika sürüyor en fazla. Ameliyathanede steril şartlarda herhangi bir ağrı, herhangi bir şey hissetmiyor. bir iki saat dinlendikten sonra da evine gönderiyoruz. Bu süre içerisinde eğer ki çiftimiz, yani kadın evliyse eşinden sperm alıp bunları, bu yumurtaları aynı gün içerisinde döllüyoruz ve embriyo haline geldikten sonra birkaç gün içerisinde gelişimini sağladıktan sonra bu embriyoları donduruyoruz, saklıyoruz.
Hı hı.
Eğer ki kadın evli değilse direkt yumurtaları donduruyoruz ve saklıyoruz ve bunlar yasal olarak en az bir beş yıllık bir süre içerisinde saklanabilir. Bunları istediği zaman çözüp e, kullanabiliriz.
Şimdi Türkiye'ye yurt dışından gel-, gelip tüp bebek yaptırmayı düşünen kişiler olabilir. E, normalde ne kadar zamanlarını ayırmaları e, gerekli? E, tüp bebek tedavisinde yurt dışındaki bir hastanın e, kontrol süreci de nasıl işliyor?
Evet, son dönemlerde gerçekten de çok hastalarımız oluyor yurt dışından.
Hı hı.
Eğer ki bu siklusun başına denk getirebilirse gelişini, bu ortalama on beş ile yirmi gün arasında tedavi bitmiş oluyor, transfer etmiş oluyor.
Hı hı.
Ancak bazı özel durumlarda aynı ay içerisinde transfer yapamıyoruz. Bu neye bağlı olabilir? Rahim zarı o ay uygun olmayabilir transfer için. Veya e, başka bir sebep olabilir, hormon seviyesi uygun olmayabilir. Bu durumda embriyoları donduruyoruz, saklıyoruz ve bir sonraki ay transfer yapmak zorunda kalabiliyoruz. E, ancak bu, e, bu bir sonraki ay dediğimiz zaman birkaç ay sonra da olabilir.
Hı hı.
Bu, bu durumda e, hasta tekrar gidiş gelişini ona göre ayarlaması gerekiyor veya peş peşe yapılırsa bazen bir buçuk iki ay burada kalması gerekebiliyor. Ancak her şey yolunda giderse yirmi gün içerisinde tedavi bitmiş oluyor.
Şimdi dediniz ki aslında e, Türkiye'ye e, yurt dışından e, son zamanlarda giderek artan sayıda hasta geliyor. En çok hangi ülkelerden tüp bebek tedavisi için Türkiye'ye geliyorlar?
Aa, inanın yani o kadar farklı yerlerden geliyorlar ki son dönemde bir defa Avrupa'dan zaten eskiden beri çok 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 hastamız oluyor. Özellikle e, bizim e, Türkler e, yurt dışında çalışan, orada oturan e, nüfusumuz zaten eskiden beri geliyor ama son dönemlerde e, inanılmaz Amerika'dan gelen var. Yani tabii ki Arap ülkelerinden çok fazla gelen var son dönemlerde. Yani e, her yerden <laughs> her yerden hastamız olabiliyor.
Peki e, diyelim ki e, bir e, çift çocuk sahibi olmak istiyor.
Ama bir e, türlü beklenen gebelik gerçekleşmiyor. Tabii ki çiftler e, paniğe kapılabiliyorlar. Özellikle de ilk çocuklarıysa. E, kısırlıktan ne tür durumda şüphelenip bir hekime başvurulmalı?
Aslında e, çok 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 farklı farklı sebepler olabiliyor. Şimdi bir defa e, bu bir yıl içerisinde gebelik isteniyorsa, herhangi bir korunma yöntemi kullanılmazsa, bir yıl içerisinde spontan kendiliğinden gebelik oluşmazsa muhakkak bir jinekoloğa başvurması gerekiyor.
Hı hı.
Ancak e, hangi durumlarda e, o kadar da beklememesi gerekiyor, onları uyarmak istiyorum.
Tabii.
Özellikle kadın yaşı sınırlı, belli bir yaştan sonra, yani biraz daha ileri yaşta evlilik oluştuysa, özellikle otuz beş, otuz yedi, otuz sekiz yaşından sonra gebelik oluştuysa, evlen, evlilik oluştuysa bu sefer e, tabii ki bir yıl çok e, uzun bir süre. Yani altı ay içerisinde gebelik oluşmazsa başvurması gerekiyor. Veya e, kadının e, herhangi bir daha önceki hayatında bir takım e, ameliyatlar, jinekolojik ameliyatlar geçirdiyse, bilinen bir hastalığı varsa, bu endometriozis olabilir, polikistik over sendromu olabilir e, veya adetleri düzensiz ise, böyle bir durumda tabii ki bir an önce e, doktora başvurursa o, o süreçte kısalmış olur.
Evet. Operatör Doktor Suzan Gençsoy, çok teşekkür ederim. Sağlığım için her şeye katılarak e, düşük yumurtalık rezervini anlattığınız ve kadınlara bu konuda önemli uyarılarda bulunduğunuz için sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, e, sohbetimizi dinlediniz ama belki ekranları yeni açanlar olabilir, e, bizi yeni seyredenler olabilir. Operatör Doktor Suzan Gençsoy'un özellikle vurguladığı bir şey, kadınlarda bilhassa otuzlu yaşlardan itibaren e, yumurta e, kapasitesinde ciddi azalmalar olduğunu, bu konudaki e, hasta sayısının da giderek arttığını söyledi. Bu yüzden eğer çocuk sahibi olmayı düşünüyorsanız e, lütfen e, otuzlu yaşlardan itibaren en azından her yıl düzenli aralıklarla bir jinekoloğa başvurarak yumurtalık kapasitenizi kontrol ettirmeyi ihmal ettirmeyin. E, sorularınız için de iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda.